Süleyman Yılmaz'ı babam değil. Ben öldürdüm. Babam beni dar ağacından almak için suçu üstlendi. Asıl katil benim.
Mahir.
Karadayı.
Sessizlik! Salonu boşaltacağım böyle giderse. Mahir Bey, bu itirafınızın doğuracağı neticeleri biliyorsunuz değil mi?
Evet hakim hanım.
Pekala. O vakit anlatın bakalım. Nasıl öldürdünüz başsavcıyı?
O gün nişanım vardı. Bu münasebetle İsmet'le berbere gitmiştik. Haber geldi. Başsavcının beni çağırdığını öğrendim. Davete iştirak edip adliyeye geldim. Süleyman Bey'in odasının önünde kimse yoktu. Serra Hanım'ı da göremedim. İçeriye kolayca girdim. Sonra beni neden çağırdığını anlattı. Annemle alakalı hadiseleri anlatınca kendimi kaybettim. Aramızda tartışma çıktı. Sonrasında çok sinirlendim, öldürdüm.
Peki. Tıraş olurken yanınızda olduğunu iddia ettiğiniz İsmet Bey burada mı?
Evet hakim hanım. Mahir Bey'in anlattıklarına tanıklık edecektir.
Pekala. Mahir Kara'nın ifade ettiklerine tanıklık etmesi için İsmet Ertekin'in dinlenmesine karar verildi. Buyurun İsmet Bey. Evet İsmet Bey. Cinayet gününü bir de sizden dinleyelim.
Daha sonra Mahir dükkana geri döndü. Bana kimseye dükkandan ayrıldığımı söyleme dedi. Ben de söylemedim. Kan kardeşimdir. Canımdır. O ne derse boynum kıldan incedir. Benim söyleyeceklerim bu kadar hakim hanım.
İsmet Bey, Mahir Kara o gün Süleyman Yılmaz'ı öldürdüğünü size itiraf etti mi?
İsmet Bey, sualimi anladınız mı? Mahir Kara o gün cinayeti size itiraf etti mi?
Yok. Hayır. Söylemedi.
Emin misiniz? Sözlü ifade edin.
Söylemedi.
Pekala. Oturabilirsiniz.
Hakime Hanım, kesin cezamı. Başsavcıyı ben öldürdüm. Babam masum. Bu vakte kadar yalnızca beni korumak istedi. Artık bu yükü taşıyamam.
Yalan! Yalan bu hakime hanım. Benim oğlum katil değil.
Babam, yapma.
Asıl sen yapma. Sus! Yakma kendini. Başkasının günahını sahiplenme. Alnına kara çalma.
Allah'ım yeter sınama. Evvela kocamı aldın. Şimdi evladımı alma ne olur.
Annem sakin.
Ne olur.
Gözünü seveyim, bırakma kendini. Anne. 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 Karar vermek için duruşmaya 15 dakika ara veriyorum.
Konuşmak yok.
Ne vakit kendini kaderden büyük görmeye başladın Mahir Efendi. Bu ne kibir?
Bey baba, konuşmak yasak dedik. Neyse işin 5 dakikada hallet. Yoksa başka odaya edersin.
Hadi benden korkmadın. Allah'tan da mı korkun kalmadı? Can aldım diye yalan söylemek ne demek? Alın yazısını değiştirmeye kalkmak ne demek? Ha kendi canına kıymışsın, günah işlemişsin. Ha boynuna yağlı urganı bile isteğe geçirtmişsin. Aynı hesap.
Baba.
Derhal, derhal hakim hanıma çık. Ben yalan söyledim. Kimsenin kılına dokunmadım de hesabı kapat. Yoksa Mahir diye oğlum yok benim derim.
Baba ne olur bir dinle.
Ne dersen de kabul etmem Mahir. Bunun affı yok. Canın telafisi yok. Evlat evlatlığını bilecek, baba babalığını. Bugüne kadar hep geri durdurdun beni. Ama bu başka.
Hakkımı helal etmem Mahir.
Yürü bey baba. Yaktırma askerliğimi.
Feride?
Seninle tek bir kelam etmem bile yasak.
Hep öyle değil miydi zaten hakim hanım?
Ne yapıyorsun sen Mahir? Neden ben öldürdüm dedin?
Feride, karşındakinin ben olduğumu unut. Adaletinde, kaleminde keskindir senin. Hiç tanımadığım bir adam gibi yargıla beni.
Vakit kazanmaya çalışıyorsun. Sonuçta karar hemen infaz edilmeyecek. Belki de aylar sürecek. Bu sırada hem baban dışarıda olacak, hem de sen bir çıkış yolu arayacaksın.
Ah gözlüm. Belki de bu senin son görüşüm olacak. Ümit ederim bir gün beni affedersin.
Seninle konuştuktan sonra Kader Hanım'ın evine gittim bir kez daha. Hatta bir itfaiye erbabından rapor istedim. Belki bu yangının bir kundaklama olduğunu ispat edebilirim diye. Ailene kurulan tuzağı bozacaktım. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını kanıtlayacaktım.
Bana inanmışsın.
Ne önemi var ki?
Hafiyelik yapmışsın. Bir hikaye uydurmuşsun. Suçu üzerine alıyorsun. Bütün memlekete rahmetli başsavcıyı ben öldürdüm diye ifşa ediyorsun. Suçsuzluğunu kanıtlayacak tek bir delil yok. Cinayet sebebin var. Tanığın var. Bana kalemini kırdırtacaksın. İdamına benim adımı yazdıracaksın. Neden? Neden Mahir? Neden bunu yapıyorsun? Neden seni seven herkesi üzüyorsun?
Sevdam.
Tek bir şansın var. Şimdi içeriye gir. Ve biraz önce söylediklerini inkar et.
Beni bırak Feride. Cezamı kes, benim kalemimi kır. Ama babama hüküm verme.
Hakime Hanım, hemen odanıza gelmeniz gerek. Bir misafiriniz var, sizi bekliyor.
Savunma ve iddia makamı hazır. Mahir Kara'ya başka soruları olup olmadığı soruldu. Soruları olmadığını beyan ettiler. Mahir Kara, beyanlarınız hala geçerli mi?
Evet hakim hanım.
Mahkemeyi yanıltmanın suç olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Gayet iyi biliyorum hakim hanım.
Pekala. O zaman size son bir sualim var.
Buyurun.
Cinayet günü rahmetli başsavcı öldürülmeden önce biz birlikte kahve içmiştik. Ben yanlışlıkla kahveyi üzerine dökmüştüm. Gömleğine. Bariz bir lekeydi, görmüş olmalısınız.
Evet gördüm.
Peki. Leke tam olarak neredeydi?
Sizin de söylediğiniz gibi gömleğindeydi hakim hanım.
Evet ama tam olarak neresindeydi? Mahir Bey, yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Siz odaya girdiğinizde Süleyman Başsavcı ile tartıştığınızı ve aranızda bir arbede çıktığını söylemiştiniz, öyle değil mi?
Evet öyle.
O zaman lekeyi görmüş olmalısınız. Leke gömleğin neresindeydi? Bir düşünün isterseniz.
Göğsünde. Yani göğsünün ortasında.
Ortasındaydı. Ne kadar büyüklükteydi?
El ayası kadar.
Mahir Bey, siz o gün adliyeye hiç gelmediniz. Süleyman Bey'i de öldürmediniz. Yalan söylüyorsunuz.
Ve belli ki yalanınıza o gün yanınızda olan İsmet Bey'i de katıyorsunuz.
Hakim Hanım, belki yanlış hatırlıyor olabilirim.
Bu mümkün değil. Böyle bir hadise hiç yaşanmadı çünkü. O gün ne Süleyman abiyle kahve içtik ne de ben böyle bir sakarlık yaptım. Zaten bu salonda onu tanıyan herkes bilir ki rahmetli kalp rahatsızlığı yüzünden bir yudum bile kahve içemezdi. Size mahkemeyi yanıltmanın suç olduğunu söylemiştim Mahir Bey. Ama siz ısrarla bu tavrınızı sürdürdünüz. Zaten adaleti yanıltmak ve dolandırıcılık suçundan bir davanız daha var. Bundan sonra mahkeme heyeti ve adalet mekanizmasını hafife alırsanız bedelini çok ağır ödersiniz. Şimdi duruşmanın sonuna kadar sessizliğinizi koruyun. Tanık olarak emekli itfaiye şefi Erol Bey'i çağıralım.
Erol Taşdemir. Erol Taşdemir.
Kimlik tespiti yapıldı. Erol Bey, sizden Nihan Altun ve kızının öldüğü yangınla alakalı bir rapor istemiştik. Siz de raporunuzu mahkeme heyetine sundunuz. Mesleğinizin erbabı olarak bu yangınla alakalı kanaatiniz nedir?
Hakim Hanım, evin içini araştırdığınız vakit hadise tüp patlamasından kaynaklanmış sanılabilir. Dolayısıyla genç arkadaşlarım bu yönde rapor vermişler. Fakat ben evin çevresini araştırdığımda bu şişeden 3 tane buldum. Ayrıca ateşleyici mühimmat. Belli ki yangını çıkarmak için kullanılmış. Bu üçü ya eve isabet ettirilememiş ya da yanlışlıkla unutulmuş. Evi dönüp tekrar incelediğimde de bu kanaatimi güçlendiren kırık cam şişeleri buldum. Soruşturulurken muhakkak eve ait zannedilmiş. Pencere camıyla birbirine benzetilmiş. Detaylı olarak bakılmadığında anlaşılması zor bir durum. Dolayısıyla kundaklama değildir denmiş. Ama ve lakin Nihan Altun ve kızının ölümüne sebep olan yangın bir kundaklamadır.
Kasıt var diyorsunuz yani.
Evet hakim hanım, benim kanaatim bu yöndedir.
Pekala Erol Bey. Teşekkür ederiz. Yerinize oturabilirsiniz.
Tanık dinlendi. Deliller ve tanığın ifadesiyle Nihan Altun'un kızı vasıtasıyla Nihan Hanım'ın davayı direkt ilgilendiren bir dosya bulduğunu, bu dosyanın Süleyman Bey'e ait olduğunu ama Nihan Hanım'ın ve kızının susturulmak için öldürülmüş olma ihtimalinin bulunduğuna kanaat getirildiğinden mahkeme heyeti, Nazif Kara üzerindeki suçlamaları da etkileyeceğini düşünülmesi sebebiyle sanığın tutukluluğunun devamına, ayrıca soruşturmanın derinleştirilmesi için yeni delillerin ve ifadelerin incelenmesi için duruşmanın 15 Mayıs 1974 saat 9.30'a ertelenmesine karar verilmiştir.
Annem. Ne demek bu şimdi? Babam kurtulabilir mi?
Feride. Kalemi bugün de kırmadın. Süleyman abinin ruhunu yine incittin. Yeter artık bu katili koruduğun.
Savcı bey. Özür dile.
Ayten kızım.
Safiye teyze. Ne oldu?
Anlatırım kızım, anlatırım. Şuraya oturalım da.
Tamam. Otur gel.
Hakim Hanım kalemi kırsaydı ne olacaktı?
Açıklama yapacak mısınız Mahir Bey?
Merhum başsavcıyı siz mi öldürdünüz?
Babanız için ipe gitmekten korkuyor musunuz Mahir Bey?
Pişman mısınız? Soruları cevapsız mı bırakacaksınız?
Aynı cezaevi aracıyla gelmedi mi bunlar? Niye ayrı ayrı gidiyorlar?
Ayrı cezaevine gidiyormuş Mahir Kara. Nakledilmiş.
Hangi cezaevi?
Bayrampaşa cezaevi.